Hazreti Eyüp Aleyhisselam sabır kahramanı, bütün vücudu kurtlar içinde. O haldeyken bile zikir fikirle meşgul sabrediyor. Hanımı diyor ki Hazreti Eyyub'a, diyor ki siz peygambersiniz. Allah'ın nebisisiniz. Ettiğiniz duaların kabul olduğuna kaç kere şahit olduk. Siz Allah'tan ne istediyseniz daha elinizi yüzünüze sürmeden Allah dediğinizi halk etti. Niçin kendinize şifa istemiyorsunuz? Nedir bu çektiğiniz? Deyince ya Rahime, zaten o yüzden isteyemiyorum. Ne istediysem verdi. Utanıyorum artık. Kendi şahsım için şifa istemeye utanıyorum. Ta ki Allah istemesini seviyor. Takdiri onu istettirecek. Allah kulunun kendine yalvarmasını, kendinden istemesini aynen benzetmek gibi olmasın. Bir anne babanın evladının bir şey istemesinden hoşlandığı gibi hoşlanır. Ve bir kurt ya da virüs mü her neyse diline, biri de kalbine ulaşınca Hazreti Eyüp ilk defa şifa istedi. Rabbi enni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Rabbim şu anda zarar bana dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. O kadar korkunç bir halden birdenbire şifa geldi, gençlik geldi ve Allahu Teala kimi rivayetlere göre o halden sonra 12 evlat daha verdi kendisine. Allah bunu yapabilir mi? Yapıyor. Öyleyse nasıl ümit kesilsin? Allah yapabiliyor bunları. Gücü yetiyor. Ümit nasıl kesilsin? Yeis şeytandan ve nefistendir. Çünkü sabırsız bir şeyin hemen olmasını arzu edersin. Oysa geçmişi, geleceği bilen biz değiliz. Her şeyin hayırlısı nedir onu bilen biz değiliz. Biz aynen ebeveyninden mutlaka ayaklarını yere vura vura, bir ağlaya ağlaya bir şey isteyen şımarık bir çocuk tavrı içinde hemen olsun. Hemen olduğu zaman en çok sen pişman olursun, sen bilemezsin. Allah hikmetinden bekletiyorsa bu defa da ümit kesilir. İşte bu ümit kesmek şeytanın oyunudur. Allah seni duyuyor. Sana bir şeyi istetiyor. Demek ki verecek.
Evet.
Ama haşa garsondan ister gibi de istenilmez. <laughs> Bekleyeceksin. Ümit edip umacaksın. Senin o umuyor olman bir tecellidir ve Cenab-ı Hak onu belli bir zaman sana yaşatacaktır. Ümitsizlik bütün bu şeyin kesilmesi demek. Araya şeytanla nefsin girmesi demek. Adeta haşa Cenab-ı Hakk'ı protesto etmek gibi bir şeydir.
Haşa.
Ümitsizlik onun için ne diyor? Allah'tan kafirler ümit keser.